Sıkıntı orada. Bir de yüksek ya. Bir de şey koyayım. Evin olduğunu söylemiyorum. Oradan geçen bilmem nesi çizer.
Yani genelde yüzde doksan buraya park ederim. Ee, gece de on iki buçuk gibi gelmiştim. Hani Ramazan münasebetiyle biraz şey yaptık. Ee, sabah komşuların aramasıyla öğrendim. Ee, geldiğimde zaten polis arkadaşlar gelmişti. Lastikleri sökmüşler, bu durumda bırakmışlar.
Gece mi götürmüşler o sabah mı bunu?
Ee, bir komşumuz resimlerini çekmiş. Sabah yedi elli dokuzda arabaya taşırlarken resimleri var. Bir de yani gündüz gündüz nasıl bir ruh halidir onu anlamadım yani. Yani kullanılmış olduğu için hani bir şey söyleyemem. Ee, ama lastikler falan yeniydi. Jantlar sağlamdı, hani bir sıkıntısı yoktu.
Bir de sizin araba
İlginç olan ama bir de e, aynı marka bir araca yüklemişler. Hani o arabayı alabilecek güçte birisi o jantları alamadı mı?
şaka gibi bir şey olmaz herhalde bu.
Yani bir de gündüz olması çok ilginç.
Etrafımızda yok öyle bir herhalde.
Yani e, ve bu kadar lüks bir araba tarafından çalınması ilginç.
Bir de
Bijon bulurum diye düşündü herhalde.
geçmiş olsun abi.
Çok sağ ol.